Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cops and Robbers Mine Mini Game oynayacağız. Ee, multiplayer harika bir e, Minecraft'ın e, oyunu. Minecraft'a benzetmişler bayağı. Evet, şöyle hemen dokuz on player oyunu size açıklayacağım.
Aynen ben de gördüm kardeşim.
Oyunda e, karakterler var.
Ya sıkıntı var ya.
E, kendiniz satın alabiliyorsunuz.
Aynen ya.
Bir sürü şey var yani arkadaşlar.
Vallahi şey görmedim. Bize elli beş Aynen.
İstediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz oyunlarda. Evet, dört kişi.
Evet arkadaşlar.
Abi çok az kişi var burada.
Şimdi şuraya
Şu an şuraya girmeliyiz.
şey yapalım. Aynı gözünüz.
Aa, o da fullmuş.
Tamam, gördüm.
O zaman şuraya giriyorum.
Can bulur musun?
Evet arkadaşlar, giriyoruz.
Buradayım abi. Sesi getiriyorum.
Gördüğünüz üzere.
Gidelim abi.
Böyle ya polis oluyorsunuz ya da arkadaşlar e, robber oluyorsunuz.
Şöyle şöyle karıştırmayacak.
Ben polis olacağım.
Çok güzel.
Tabii skin de farklı.
Abi bu neyse sana sormayayım da sen şimdi fikir alırsın.
Herkes değiştirebilir. Evet, böyle böyle oyun arkadaşlar.
Ne abi ya?
Yeşil olanlar sizden ee, ama kırmızı kötü arkadaşlar.
<laughs> Yok.
Böyle silahlarımız var. Ee, onu tabi siz ayarlayabiliyorsunuz.
Ve sen başlattın bunu. Biraz daha olsun diye.
İlla oyun kendisi.
Dur bakalım.
Aha.
Böyle yapabilir miyiz?
Abi tutturursan.
Oo, güzel yapıyor. Aynen. Abi çok güzel güzel.
Ah, öldürdü abi. Helal olsun.
elli saniyemiz kaldı ama.
Bence bu tepe güvensiz arkadaşlar.
saniye kaldı.
Ben tepeyi size tercih etmiyorum.
Yaparız abi. Belki yaparız. Evet.
Hmm.
Abi. Bakalım.
Hadi abi. Hop atla.
Bir dakika dur. Şey nerede? Kırmızı, kırmızı.
Yukarıdan dala, dalıyorlar bayağı.
Aynen.
Ondan ölebilirsiniz arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu biliyorum.
Kırmızı, kırmızı.
Ee, öldürdüm yani.
yirmi altı saniye.
Uzun zamandır video gelmiyordu.
yirmi altı saniye. Bunlar bıçak.
Ben de buna bir çözüm buldum.
Abi bıçak
Evet, şu an hırsızlar olarak bayağı iyiyiz yani.
Oğlum ben böyle Abi.
Abi helal sana. Sana helal.
Bunu da, bunu da koyacağım. Adamlar Mineshaft yapacaklar.
Saklan abi buraya.
Ne olduğunu anlamayacaklar. Abi içeride yaptım abi.
Abi.
Abi sen yaptın mı?
Doğanları böyle pat pat tarıyorsunuz.
Nasıl yaptın abi?
Onlara şeylerine gidiyorsunuz. Evet, kal burada.
Evet, güzel.
Bekleyelim.
Abi bu ne?
Mis gibi öldüreceğiz onları. Video uzun sürecek vallahi.
Böyle yapacaklar. Minecraft geçiriyorlar.
Hoppa.
Ne olduğunu anlayamayacaklar abi. Abi ilk okey. Ne diyelim abi?
Vay.
X okey. <laughs> Çok gibi yazmışlar. <laughs> Lan taktici. Evet. Bu ne abi? Abi bilmiyorum bu. Minecraft köyüne benzemiş. He, ne ekliyorsun?
Olmamış.
Ama gibi yaptı bize ya. Terbiyesiz herif.
Ah be.
Evet. Bu ne abi?
Öldüm. Neyse yirmi ikiye altı iyiyiz arkadaşlar.
Bu ne abi? Adam polis bunu böyle çok yanlış yapmış.
Benim adam ne onu öldürdü. Tamam abi. Bir de güneş var sanırım. Onlar da gölge. Hmm, şöyle ilerleyelim biz A K kırk yedimizle.
Yani yani ya
Arkadaşlar video uzun sürecek. Zaten uzun zamandır video gelmiyordu. Bir de kısa videolar geliyordu.
Bir şey olursa var ya çok sinirli olur abi.
Ee, ben de böyle harcadım.
Böyle milletin gözünü bozuyor.
Arkadaşlar skinlerim farklı olabilir.
Şey alıyor.
Abi
Ee, normal skinimi biliyorsunuz zaten. Foxy.
hiç
Ee, ama ben onu, o beni öldürdü.
aynen bak.
Şey arkadaşlar e, premium hesabım olarak başka skinlere gireceğim.
Ben böyle yapmadım ya. Hani çok az ortada güzel şeyler çıkaran adamlar.
Ee, normal hesap olarak da o skinime gireceğim.
Bu ne abi? Bak fena değil bu.
Öyle oynayacağım.
Ev olan
Ee, siz de umarım abone ve like sayısı, yani abone sayısı arttı bayağı.
Güzel aynen değil mi? Evet. Yani tatlı bu ya. King Red Guy.
Bayağı iyi. Abi nasıl vurdu oradan beni? O buradan beni nasıl vurdu? Ben tek kişi miyim acaba lan? Şöyle alalım.
Black Sonic D. Oğlum sen ne kadar
Yok be. New player da varmış. Ee, isminizi de koyabiliyorsunuz. Birazdan shop'u, momp'u falan filan göstereceğim.
Aynen. Bu ne abi?
Abi çok e, yeni olduğum için oyunda şey yani tam odaklayamıyorum silah.
Büyük Burada
Minecraft'ın böyle şeylerini tam bilmiyorum çünkü.
aynen. Yok bu kötü. Kötü kötü. Bu her şeye gelecek.
Abi şimdi abi tek atıyor ya.
Abi bu ne ya?
Bu ne abi?
Oha tam son anda vurdum adama da.
Kutu koyuyorum sana.
Kutu ya.
Bizden bir eleman doğdu.
Aynen ay çatısı matısı yok, bir şey yok.
Yürü abi. Senin peşindeyim.
Tepeden ne yapıyor? Hop.
Hiç ya burada tavuklar var böyle.
Abi oraya çıkma. Lütfen çıkma. Ölebiliriz.
Aynen abi.
Lan tavuk mu işte?
Abicim şimdi hazır mısın?
Ya bak herkese.
Kendi demiş, kendi yapısı.
Aynen.
O polis ne oldu bize?
Yani ne yaptın ya? Ne yapabildiğini konuşuyorsun.
O polis olarak kapmış.
Allah Allah.
Çünkü bizde kap mesela.
Bu ne abi?
Abi bu böyle bir...
Oha abi. Abi ta tarayamıyorum ya. Çok kötü ya.
Bir yıl bak.
Çok zor oynanan bir oyun. Adam bana tek attı bu arada.
Sen değil mi? Lan
Abi sniper'la uzaktan mı vurulacak?
yani az kaldı şu yapıya benim
Şerefsiz ya. Adam ne yapıyor? Oğlum tarasana. Tarama tarıyor. Oğlum tara. Abi tarayın şunları. Beyzimize geldiler. Abi yürü. Ya niye şarjör?
Abi bir
Yeter abi. Abi geber. Adam.
bunu
O da, oğlum üstünde ne yapıyor?
bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Of.
Ver. Oo, çok pis geberttim ha.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. G T A beş online oynuyoruz ve
Şöyle geçsem arkadaşlar. yirmi sekiz yirmi altı. Arkadaşlar sıkılmış olabilirsiniz. Çıkayım.
Kaç bilmem ya.
Benim benim. Biraz oyunu tanıtayım.
Ben
Ee, kaç dakikamız olmuş? Ee, altı dakika olmuş daha. Single player oynayabiliyorsunuz. Ee, Cops Robbers'ınız. Ee, buradan her gün size hediye gelebiliyor.
Bunda oynayacağım.
Mesela. Bakın hiç hediye yok şu an.
Ve bunlar ikisini kazanan
Şurada işte store'umuz var. Şuraya giriyorsunuz arkadaşlar, bu store'a.
Aynen. Mete onu görüyor musun?
Bundan level atlattığınızda e, buradan silah seçebiliyorsunuz.
Abi en yüksek seviyede yalnız.
E, bunu unlock yapabiliyorsunuz.
Neredesin abi sen? Ben tam önündeyim. Tam önündeyim.
E, burada işte kıyafetleri arkadaşlar böyle bak şu, şu karakterler olabiliyoruz.
Salak değil. İttirme ittirme.
Tabi bunlar olamıyorsunuz. Bak bu bunu alabiliyoruz beş yüz liraya ama arkadaşlar kilitlileri parayla alıyoruz.
Üçümüz aşağı düştük.
Ee, bu oyunda bu kadardı arkadaşlar. Cops and Robbers. Bu arada benim adım.
Abi çok fena kaçacağız Seni çekin oyun mu?
Ee, istek gönderebilirsiniz. Nickname Ege Berkay. Ee, arkadaşlar benle oynayacaksınız.
Ben son anda abi takla demiyorum abi.
Atın yani.
İzle şunu izle. İzleyin kişiymiş.
Mesaj olarak adınızı ben size eklerim.
Nerede?
Evet arkadaşlar, e, bir oyunun daha sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.